D L S iki bin yirmi dört resmen bugün çıktı arkadaşlar, bu sabah. Ve hepiniz bu arada hoş geldiniz. Dream League Soccer iki bin yirmi dört oyun çok güzel olmuş. Bazı şeyi var bu arada. Bir tane hatası var, onu da size maçtan sonra göstereceğim. Ben bu arada bir sıfır yaptım Harry Kane'le. Oyun grafikleri falan çok güzel olmuş. Yani bu stadyum grafikleri falan güzel olmuş. İkinci maç arkadaşlar bu arada D L S'de ilk maçı maçı kaybettim. bir sıfır yenildim. Gol dedim ya, çok güzel vurmuştum orada. Ah, olmadı. Niye bu kadar don şey yapıyor? Ya abi ikidir direkt. Ne ya, direkt direkt direkt.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, bir kestim onu da babam çağırdı. Arkadaşlar son günlerde izlemeler baya bir düştü. Beğenilerde abone olamıyorsunuz. Lütfen abone olun. Ben sizin için bakın o kadar uğraşıyorum her günümü. Yani böyle her iki saatim hatta öyle diyeyim. Sizin için ayırıyorum. Lütfen aşağıdan bir abone olun. Videomu beğenin. Yorum yazın. Lütfen. Çok istiyorum yani. Gerçekten. Oo, tamam. Güzel. Çok kötü şut kullandım. Benim hatam. Niye bu kadar donuyor ya? Bizimkilerin sesi var. Geliyor sesleri bizimkiler. Ya hadi be. Aferin Donnarumma. Ne kadar kötü şut kullandın. Kim o? Messi yani. Nasıl o kadar kötü bir şut kullanabiliyorsun ya? Bir dakika arkadaş. Ee! Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, devam ediyoruz şu anda. Bayağı bir kestim çünkü hani şu maç bitsin. Videomuzu bitirelim. Zaten normalde video bitmesi lazım ama unuttum video bitirmeyi. Bir de bayağı bir babamla konuştuk bundan.
Çok güzel olmuş ya. Hani ben sanırım grafikleri falan çok güzel olmuş. Arkadaşlar benim sevmediğim olay, hemen size göstereyim. İşte bu. Yani bu çok kötü olmuş bu arada. Bunu sevmedim. Yani ne bileyim dokuz doksan dokuz yani on lira olurdu, ne bileyim yani yirmi lira olurdu. Çünkü biliyorsunuz F C Mobile öyle. Ee, yirmi yirmi beş lira bu galiba. Burada altmış yedi lira, yani bunu kimse vermez. Tek istemediğim buydu yani, tek şeydi buydu. Neyse arkadaşlar, bu ben bu videoda, bu videoyu bitiriyorum. Kısa bir video oldu. Kusura bakmayın bu arada, özür dilerim. Yarın daha iyi bir video çekerim herhalde, bilmiyorum. Ama yarın daha uzun bir videosunu çekerim Dream League'in. Bu seferlik sekiz dakikalık bir video oldu. Hoşça kalın. Bay bay.